Birisinin bir sene boyunca eğlenceli her şeyden uzak durup, doğum günü partilerine, düğünlere dahi gitmeyip, arkadaşlarıyla buluşmayıp, gece gündüz demeden sadece üniversite sınavına hazırlanıp ve sınavdan güzel bir puan aldıktan sonra da demek ki üniversiteyi kazanmak zaten kısmetimde varmış, bu yüzden de doğal olarak üniversiteyi kazandım dediğini ya da başkaları onun hakkında falanca kişi gece gündüz ders çalışıyordu dediği zaman anne babası yok ya bunun çok çalışmakla ne ilgisi var, nasip buymuş, çalışmasaydı da kazanacaktı zaten benim çocuğum, keşke hiç bu kadar çalışarak kendisine eziyet etmeseydi dediğini duydunuz mu hiç? Tabii ki de böyle bir şey hiç duymadınız ve duymanız da bir hayli zor. Birisinin böyle şeyler söylemesi kulağa çok saçma geliyor değil mi? Ama tam tersi olsaydı ve aynı kişi üniversiteyi kazanmasaydı muhtemelen demek ki kısmet buymuş, o kadar okudum, gecemi gündüzüme kattım ama maalesef sınavı kazanamadım diyecekti. Anne babası da demek ki kaderinde bu sene üniversite sınavını kazanmak yokmuş diyecekti. Buradaki çelişkiyi siz de fark ettiniz değil mi? Eğer mesele sadece kısmette ne olacağı ile ilgiliyse o zaman neden üniversite sınavını kazandığı zaman bunu kendi başarısı olarak görüyor da başarısız olduğunda niye kazanmamasına sebep olan yanlışları kendinde aramıyor? Niye dikkatsizlik yapmış veya asıl gerekli yerlere çalışmamış olduğunu vesaire düşünmüyor? Ya da eğer her şey tamamıyla kısmete bağlıysa neden sınava çalışıyordu ki o zaman? Hem eğlencesinden vazgeçmez hem de üniversiteye kolayca kazanırdı. Ya da muhtemelen şu cümleleri de çok duymuşsunuzdur. Biz kim oluyoruz ki? Görünenin aksine dünyayı yöneten başka güçler var. Şu an durumun böyle olması hep onların çıkarına. Falanca kişi mason, falancayı şu kişiler finanse ediyor vesaire gibi. Bunları örnek olarak vermekteki amacım kaderin olup olmadığını veya masonların gerçekten dünyayı yönetip yönetmediklerini tartışmak değil. Asıl amacım cevabını bulamadığımız konuları nasıl da alakasız ve temelsiz şeylere bağladığımıza dikkat çekmek ve bu tarz acele verdiğimiz kararların hayatımızı ve davranışlarımızı nasıl etkilediğini göstermek. Kafamızın içinde ayrı ayrı karakterlere sahip iki farklı kişi var. Onlardan biri hızlı düşünüyor ve genelde duygularla, sezgilerle hareket edip iyice düşünüp analiz etmeden karar veriyor ve karar verirken pek de zahmete girmiyor. Bu kişiye birinci şahıs diyelim. Diğeri ise yavaş düşünerek her şeyi ölçüp biçerek karar veriyor. Karar verirken birçok şeyi dikkate alıyor ve meseleyi kapsamlı düşünebilmek için fikir ve enerji sarf ediyor. Buna ise ikinci şahıs diyelim. Yavaş düşünmek ekstra iş ve enerji gerektirdiğinden beynimiz çoğu zaman birinci sistemin hızlı düşünüp karar vermesini tercih ediyor. Çünkü çoğumuzun bildiği gibi tembellik genetik kodlarımıza işlenmiş. Eğer bir de aç, yorgun, uykulu veya baskı altındaysak birinci şahıs bütün yönetimi ele geçirir ve ikinci şahsın hareket etmesine bile izin vermez. Bugün sizlerle Nobel İktisat Ödülü almış Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme isimli kitabının özetinin birinci kısmını paylaşacağım. Videonun sonuna kadar dikkatle takip etmenizi öneririm. Çünkü vereceğim bilgiler çok ama çok önemli. İki tane çocuğun mahallede kavga ettiğini düşünün ve ikisinin de ağzı burnu kan içerisinde kalmış.
Veliler olaya müdahale ediyor ve kendi aralarında tartışmaya başlıyorlar. Hiçbir anne babanın da senin çocuğun neden benim çocuğuma vurdu diyerek kendi çocuğunu savunmak yerine çocuğun neden senin çocuğuna vurdu diyerek diğer çocuğu savunduğunu veya çocuğun çok iyi yapmış benimkini dövmüş, benimkisi küfür etmeseydi o da vurmazdı zaten dediğini gördünüz mü? Tabii ki de hayır. Bu da kulağa çok saçma geliyor değil mi? Peki neden böyle olduğunu hiç düşündük mü? Buna İngilizce'de endowment effect deniyor. Türkçedeki birebir çevirisi bağış etkisi olsa da daha iyi akılda kalsın diye bunu benimkisi daha değerli etkisi olarak aklınızda tutabilirsiniz. Ama ben isim olarak video boyu orijinal ismini kullanacağım. Bağış etkisine göre biz sahip olduğumuz eşya ve varlıkların gerçekte olduğundan daha iyi ve daha değerli olduğuna inanıyoruz. Hiçbir mantıklı sebep olmadan. Sadece ve sadece o bizim olduğu için. Diyelim ki siz 1500 liraya aldığınız telefonu 6 ay kullandıktan sonra 1200 liraya satmak istiyorsunuz. Birisi onun için 1000 lira teklif ettiğinde ne diyorsun sen, telefon yepyeni, sadece 6 ay kullandım, bir kere bile elimden yere düşmedi diyeceksiniz ve gerçekten de 1200 liranın onun için adil bir fiyat olduğunu düşünecek ve asla herhangi bir indirimde bulunmak istemeyeceksiniz. Şimdi ise durumun tam tersini düşünelim. Telefonunuz yok ve birinci el fiyatı 1500 lira olan 6 ay kullanılmış ikinci el bir telefon almak istiyorsunuz. Satıcı size fiyatın 1200 lira olduğunu söylediğinde ne? 1200 lira mı? Orijinali 1500 lirayken tam 6 ay kullanılmış bir telefon nasıl 1200 lira edebilir? Kim bilir neler geldi başına bir telefonun. 1200 liranın üzerine 300 lira daha koyup yenisini alırım daha iyi. Bunun en fazla ederi 1000 lira diyeceksinizdir. Aynı etki sadece bizim olan eşya veya insanlarla ilgili değil aslında. Bu durum aynı zamanda vatandaşı olduğumuz ülke veya inandığımız din için de geçerli. Mesela bir yabancı bizim ülkemiz veya milletimizle ilgili herhangi olumsuz bir şey söylediğinde, hatta söylediğinin doğru olduğunu bilsek bile hemen ülkemiz ve milletimizi savunarak o kişiyi bizim ülkenin onun ülkesinden daha iyi olduğuna inandırmaya çalışırız. Veya genelde Hindistan'da Budist bir ailede doğduğu için otomatik olarak Budist olmuş biri, Batı'da Hristiyan bir ailede doğduğundan dolayı Hristiyan olmuş biri de kendinden farklı dini inancı sahip kişilerin yanlış yolda, kendisinin ise doğru yolda olduğuna ve kendi dininin en iyi ve en üstün din olduğuna inanır. Çoğu zaman da diğer görüşlerin iddialarını derinden araştırmadan yapar bu yargılamayı. Çünkü onun düşüncesine göre kendi inandığı buysa demek ki sorgusuz sualsiz en iyisi odur. Bağış etkisini kafamızın içindeki birinci şahıs oluşturuyor. Fakat eğer biz ikinci şahsı da devreye sokup yavaş düşünerek, ölçüp biçerek hareket edersek bu beyin etkisinin birçok noktada sağlıklı düşünmemizi engellediğini, yani bizi yanlış yönlendirdiğini fark etmiş oluruz. Bizim çocuğumuz, bizim anne babamız, bizim ülkemiz sadece bizim olduğu için daha iyi ve haklı olduğu anlamına gelmez. Bizim olan bir şeyin daha iyi olduğunu düşündüğümüzde iki defa düşünmeye çalışalım ve sadece bizim olduğu için mi onları savunduğumuzu yoksa haklı olarak mı böyle düşündüğümüzü anlayalım.
Bilmemiz gereken diğer bir etki ise hızlı düşünme sisteminin oluşturduğu onaylama etkisi. Diyelim ki arkadaşınızla tartışıyorsunuz ve diyorsunuz ki et yemek sağlığımız için yararlı. Arkadaşınızsa hayır çok zararlı diyor ve hatta hiç et yenmemeli diyor. İkiniz de görüşünüzü kanıtlayabilmek için kanıtlar getirmek zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşınız internetten etin zararları isimli herhangi bir makale bulup size gösteriyor. Ve bak gördün mü sana deminden beri söylüyorum ama inanmıyorsun diyor. Siz de onun Google'da neyi arattığına baktığınızda et yemek neden zararlı diye yazdığını görüyorsunuz. Yani et yemenin insan sağlığına etkileri değil veya etin faydaları ve zararları değil, et yemenin zararlarını kanıtlayan makale bulmak için et yemek neden zararlı diye arama yapmış. Eğer siz bir tartışmada A tarafını destekliyorsanız, o zaman siz hadi gel falanca kişiye soralım dediğiniz zaman sizin görüşünüzü destekleyeceğine inandığınız bir kişinin ismini söyleyeceksiniz. Karşı tarafsa onun görüşünü destekleyeceğine inandığı kişiyi arayıp sormaya teklif edecektir. Evet, maalesef çoğu zaman biriyle tartıştığımızda kafamızın içindeki birinci şahsın onaylama etkisi sonucunda doğru cevabı bulmamız bizim hiç ama hiç umurumuzda olmuyor. Bizi ilgilendiren tek şey ne pahasına olursa olsun tartışmaya kazanmak oluyor. Haksız bile olsak. Bu yüzden onaylama etkisi devrede olduğu zaman biraz abartılı bir örnek olacak ama sırf tartışmaya kazanalım diye sigaranın yararlarıyla bile ilgili bir makale bulup bak gördün mü diyebiliriz. Onaylama etkisinin en kötü yanı ise o ki bu etki daha mantıklı kişilerde daha çok devreye girer. Çünkü bu tarz insanların yanlış yaptıklarını itiraf etmesi ve evet haksızdım diyebilmek zorlarına gider ve onlar yanlış yaptıklarını kabullenmenin akıllı ve mantıklı kişi olarak kazandıkları itibarlarını kaybetmelerine sebep olacağını düşünürler. Bu yüzden de bağış etkisinde olduğu gibi kendi düşüncelerimizi sorgulamadan çoğu zaman haksız olarak söylediklerimizde ısrar eder ve kendimizi söylediklerimizin tamamıyla doğru olduğunu inandırırız. Anlattığım bağış etkisi ve onaylama etkisini bir araya getirdiğimiz zamansa çok ilginç bir etki ortaya çıkıyor. Bunun sayesinde yanlış yaptığımız zaman veya yanlış yaptığımızı bildiğimiz zaman bile bu yanlış sırf bize ait diye kendimizi haklı çıkarmaya çalışır ve sonra da onaylama etkisiyle hatamızı haklı çıkaracak deliller ortaya koymaya çalışırız. İşte bu yüzden katil kötü adamları öldürdüğünü, hırsız zalim zenginlerden çaldığını, rüşvet alan biri ise maaşının az olduğunu veya birilerinin işini halledip onlara yardım ettiğini söyleyerek kendisini haklı görür ve bu şekilde beyninin hızlı düşünme işleyişinin kurbanı olur.